<clears throat> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Eyes oynayacağız. Videoya geçmeden önce bana like atmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Aslında bugün Minecraft Hardcore çekecektim ama masam çok dağınık, çok şeyli. O yüzden çekemedim. Bir yandan da üşendim toplamaya. İşte her neyse. Eyes oynayacağız. Geçelim. Dur. Benim sesim değişti la. Tamam. Karla yapalım. Tamam. Tipe bak oğlum. Muhabbet kuşuna benziyor. Ya tipimin. Bu arada bugün doğum günüm. 12 yaşına girdim. Ergenliğim başlangıç dönemiymiş. Öyle bir şeymiş. Öyle duydum. Gördüm mü duydum mu her neyse işte. Ergenliğe girdiğim için sesim değişti. Şaka şaka. Neyse. Öylesine yes çekiyorum şu an. Gelme. Gelmedi lan. Üst kata çıkıyor. Oğlum ben üst kata çıkıyor zannettim ya. Ya vallahi duvara da sokacağım ha. Alt katta. Koş. Koş koş koş. Tamam. Of, altıma yaptım la. Önümden şat diye geçti. Dur lan. No, ya of. Dur. Hadi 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 hadi. En sevmediğim şey. Aç dolabı. Aç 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 aç. Al. Okey.
Gelmezsin. Kritik. Sadece koş. Alayım şu göz. Tamam, eyvallah. Tamam. Gözümün önünden çıktı lan. Lan şu örümcek ağı bile aynı ya. Şu oyuna bir güncelleme getirin ya. Aynı. Bu ne lan? Adam maymuna benziyor. Maymunu. Maymun çizmiş. Oo, geliyor, geliyor, geliyor. Ne? Hı? Koş. Koş, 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 koş. Tamam. Niye bu kadar kastım la? Bu ne? Dur. Uf, oyunda bulamıyoruz. Ne bileyim Minecraft. Ama Minecraft videolarım izleniyor ya. Nereden çıkıyor? Oo, daha varmış oğlum. Çık çık çık. Pardon. Tamam hadi. Ya ne oluyor ya? Tek korktuğum şey şu tablodan çıkması. Aa, bir tane var.
Altıma sıçtım. Altıma sıçtım. Hani tamam. Sadece biraz hızlı olmanı istiyorum, o kadar. Bitti. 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 <laughs> Dur. Nereye kaç? Mı? Oha, gıdığa bak lan. Mama. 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 Neyse tamam ya. Üf. İki tane gözüm var. Çok karışık. Şu odaya gideceğim sadece. Koş. Tamam. Niye para almadım? Ya öldüm mü? Aa, ölmedim ölmedim. Tamam. Almışım para. Kenarda gösteriyor. Kazandık. Of, altıma yaptım ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Videoyu kapatmadan önce bana like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Bay bay.